Arkadaşlar ben İsa. Bugün sizlerle... Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tahsin Kılıç. YouTube'a, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size su nasıl içilir? Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün size su nasıl içilir onu öğreteceğiz. Yani, yani su bitiyor, nasıl içilir ya öğretemedim size.
Nerede ben suyu ver.
Lan çok içtim. Dur yapmayın. Evet, kanalımız Z beş T V. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bugün size böyle e, ne anlatacağız? Ya herkes e, bugünlerde bu lanet olası virüsten kurtulmak için herkes eve kapanıyor ve biz e, bizi seyretmeler için güzel bir şeyler yapmamız lazım. Herkesi motive etmemiz lazım. Biz buraya biz e, yani bu koronavirüse savaş açacağız. Biraz konuşamıyorum ama biraz zayıftır, tamamdır. Kurban ete. Arkadaşlar öncelikle temastan kaçınınız. Yani şu an arkadakiler bir, bence tam temasa girmişler. Lütfen uzaklaşın birbirinizden. Maskenizi takın, elinizi e, sürekli dezenfekte ediniz. İzole ediniz kendinizi. Yani sonuçta ölüm bir keredir. Yani iki kere ölemezsin.
İki kere ölemez.
İnsanlar bir kere ölür. İkinci defa ölemezsin. Öyle bir şey var mı? Sorunuzu alalım ama yırtmaçlı olmasın.
Tahsin,
Efendim.
seni izleyen biri, bir arkadaşımız niye abone olsun?
Evet. Niye kanalımıza abone olsun? Ha, güzel bir soru.
Evet.
Neden olsun?
E ne vereceksin onlara?
Ya belki biraz mutluluk, belki bir iki gülerler. Belki oradan bir ona bir mutluluk verebilirsek ne mutlu bize.
Bize bir fıkra anlatsana.
Vallahi fıkrayı fazla bilmiyorum ama ne anlatabilirim ki? Ya eskiden zaten o dağlarda hani biz dedelerimiz falan yaşardı. Orada mutlu aile tabloları vardı yani. Vallahi şöyle anlatayım. Benim dedem iki tane karı getirdi. Bir tanesini getirdi. Bir on beş yıl çocuğu olmadı. Yani iki kişi işte bir dağda yaşıyorlardı. Dedem biraz varlıklı olduğu için hani bir sürü koyunları vardı. Ee, orada yaşıyorlardı. Ee, hani tarlası olsun, hani e, Koyunu yayması için çobanı olsun. Sürekli yani hepsini maaşa bağlarlardı. <laughs> Benim dedemin bir tane de eşeği vardı, bembeyaz. Mercedes, şimdiki Mercedes o zaman eşekti işte. Beyazdı yani. Ee, ondan sonra zaten on beş yıl öyle o dağda geçiniyorlardı. Koyunmuş, tarlaymış falan. Ondan sonra işte bir tane yani artık çocuk olmuyor. Yaş da gidiyor. Dedi, ikinci avradı alem nasıl yapayım? Ee, hani bu zaman çok zor. Nasıl diyeyim? Dedemin birinci eşi gidiyor ona hani e, ikinci eşini
Hibe ediyor.
hibe ediyor. Nasıl diyor? <laughs> Gidiyor istemeye gidiyor.
E bu kadar modern.
Yani istemeye gidiyor. O zamanki akıl. Hani zaten e, çocuğu olmuyor. En azından ha, bir tane eş daha alayım. Hani oradan çocuk çoğalır gider. İşte ikinci evliliği yapıyor Ayşe nenem. Ee,
Ellerinden öperiz buradan.
iyi mi? İşte ondan bir kaç tane çocuk oluyor. Valla şimdi sayamıyorum.
Kaç tane?
Kaç tane?
Kaç tane ya? <laughs> Babam, am, bir dakika dört tane.
<laughs>
O ne çoktur. Üç tane amcam var. Babamla beraber dört oluyor. Ee, halalarım kaç tane ya? Ha bu ben sayamıyorum gerçekten.
Biz de tanımıyoruz.
Altı tane mi? Toplam on tane çocuk yapıyorlar. Dedem ne yapmışsa artık köyün yapısı hepsi biz. Yani dedemin torunları.